Bu dediğiniz yakınmalar zaman zaman her insanda ortaya çıkabilir. Belli süreçler olur, insanlar uykusuzluktan yakınabilirler, iştahlarında azalma olabilir, cinsel performanslarında, isteklerinde azalma olabilir. Bunların hepsi depresyon mudur? Depresyon olması için bunların belli bir süre devam etmesi mi gerekir? Birkaçının bir arada olması mı gerekir?
Çok önemli bu sorduğun soru. Tabii ki burada bir süreç söz konusu. Bizim tanı kriterlerimize göre en az bir aydır bu şikayetlerin olmasını bekleriz. Yani bu bahsettiğimiz şikayetler aslında gün içerisinde insanların çoğu yaşam olayları ve stres faktörlerinde de zaman zaman içine düştükleri ruh halidir. Yani kendini bedbaht, kötü, o anda işte isteksiz, sıkıntılı, gergin, neredeyse yaşama sevincini hemen kaybetmiş, enerjisini kaybetmiş, bir şey yapmak istemez, böyle karamsar, umutsuz durumlara düşülebilir. Ama bu kısa sürelidir. Bu bahsettiğimiz ruh halinin sürekli hal olması, en az bir ay devam etmesi depresyonun tanısını koydurur. Ama burada olmazsa olmaz olan temel şart hiçbir şeyden zevk almama tarzında başlar. Diğer şikayetler bunun üzerine ekler. İşte burada bizim gibi ülkelerde tabii tanımlama veya şikayet olarak anlatma konusunda problemler yaşıyoruz. Çünkü bizim halkımız duygularını pek dışarıya ifade edemez veya ifade etme konusunda sıkıntıya girer. Veya toplum bu konuda çok fazla hoşgörülü değildir. Bu anlamda bakarsak yani ben hiçbir şeyden zevk almıyorum, kendimi kötü hissediyorum, işte böyle bir artık bir şey yapmak istemiyorum, ev işi bile yaparken zorlanmaya başladım. İşte kötüyüm, depresyona girdim veya bir terslikler var, bir doktora gideyim de bu problemi ortaya koyayım, tedavi arayışına gireyim tarzında bir düşünce yok. Çünkü yetiştirme tarzımız veya toplumun genel anlamda düşüncesi bu. Ama son zamanlarda özellikle psikiyatrinin işte bu tür programların ön plana çıkmasıyla beraber aslında depresyonun ne olduğunu da aşağı yukarı bilmeye başladı. Çünkü bize özellikle deprem, yaşadığımız deprem, ardından işte son 2-3 yıldır çok ciddi düzeyde ekonomik kriz ve buna bağlı olarak işte ortaya çıkan bu bahsettiğimiz depresif ruh hali, isteksiz, bir türlü çözüm yolu bulamama ve çözümsüzlükle ortaya çıkan bu depresif belirtiler ön plana çıktı.